Bildiğiniz şu e, bağlama elemanını e, bilirsiniz, görmüşsünüzdür. İsmi ne bunun? Civata, vida diyen var ama bu vida kısmı şu, şu dişli kısmına vida diyoruz, tamam mı? Bunun adı civata. Altıgen başlı civata. Şimdi bunun bir de karşısında nesi oluyor? Somunu oluyor değil mi? Somunu. Ne işe yarıyor? Bunlar en az işte delikli iki tane parçayı ne yapıyor arkadaşlar? Birbirine sabitliyor, bağlıyor.
Birleştiriyor.
Bazen de bunun karşısında somun olmuyor, tamam mı? Somun olmuyor. Bağlanacak malzemenin kendisine vida açıyoruz böyle, tamam mı? Şurada olduğu gibi, bak burada vidası var. Bunu kısasını ne yapıyoruz? Buraya bağladığımız zaman bura baş kısmı geliyor, buraya oturuyor ve bunu ne yapmış oluyor? Bağlamış oluyor. İşte böyle durumlar için parçaların üzerine arkadaşlar vida çekmemiz gerekiyor. Tamam, bırak o dosyanın içerisine bırak. Şimdi aşağıda anlatacağız vida çekmenin teorisini e, ama uygulaması şu şekilde. Arkadaşlar bir vida çekmek için önce bir delik delmemiz gerekiyor değil mi? Delik delmemiz gerekiyor. Delik arkadaşlar, bunların isimleri var, tamam mı? Metrik beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye.
Sekiz, on.
Ee, o ölçüler de bunun dış çap ölçüsü. Burayı ölçtüğün zaman on milimetre geliyorsa bunun adı metrik on e, oluyor. Metrik şu anda on vida çekeceğiz böyle. Metrik on vidayı çekmek için on milimetreden daha küçük mü deleceğiz deliği, daha büyük mü deleceğiz? Buna bir delik deleceğiz. Bunu dişleri buraya açmak için. Delik on milimetreden büyük olursa bu ne olur? Öbür taraftan çıkar değil mi?
Aynen hocam.
Demek ki kendisinden, vidanın çapından daha küçük çapta bir delik deleceğiz. İşte o deliği de biz kafamıza göre delmiyoruz. Tablosu var onun. Metrik on için diyor delik sekiz buçuk olmalıdır diyor. Biz buraya sekiz buçuk delik deleceğiz. sekiz buçuk milimetre deliği deldikten sonra bunu buraya getiriyoruz. Düz bir şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Bu deliklere vida çeken aletin ismi kılavuz. Neymiş?
Klavuz.
Kılavuz. Bunların üçü de aynı kılavuz. Yani aynı derken on milimetrelik kılavuz. Fakat bunların görevleri sıralı arkadaşlar. Bunun bir numarası var, iki numarası var, üç numarası var.
Üç.
Bunları sırayla çekiyoruz. Bir numara az talaş alıyor, iki numara biraz daha talaş alıyor, üç numara da son talaşı alıyor. Yani bunlar talaşı paylaşıyorlar. Üç numarayı yanlışlıkla direkt çekerseniz, çekmek isterseniz oynama, Sıkışır ve kırılır.
Ne yapıyor ne yapıyor?
Hepsini yükünü buna verirseniz, bir ve ikinin yükünü buna verirseniz, direktmen üç numarayı çekerseniz ne olurmuş? Kırılır. O yüzden sırayı şaşırmayacağız arkadaşlar. Hocam bunun sırasını nasıl anlayacağız? Hepsi birbirine benziyor dediğiniz anda arkadaşlar şöyle bir şey var.
Büyükten küçüğe doğru bakalım.
Bunların şöyle arka taraflarında kuşak çizgi var bak. Bir çizgi ise bu kaç çizgili? Bu bir numara. İlk önce bu çekilecek. İki çizgi olan var.
O hocam.
Bu ikinciye çekilecek. Çizgi olmayansa üçüncü olarak çekilecek. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? İlk önce kaç numarayı alıyorum? Bir. Bir numarayı. Numaralarını göremezsiniz zaten. Şöyle bir şey daha var. Bir numaranın uçlarında diş daha az oluyor. İki numaranınkinde biraz daha fazla. Üç numaranınkinde daha çok diş var. Bak uç kısmını görüyor musunuz? Ve uçları sivri sivri. Her kılavuz arkadaşlar kendisine uygun bir kılavuz koluna bağlanması lazım. Mesela şu küçük, şu çok büyük, şu ise bunun için ideal kılavuz kolu arkadaşlar. Tamam mı? Kılavuz takımları bu şekilde kendilerine uygun kol olarak yapılıyor. Kare baş kısmından hareketli çeneyle açıp yerine oturtturuyoruz. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar az bir yağ, isterseniz deliğe, isterseniz kılavuzun üzerine çok az bir yağ sürüyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra kılavuz çekmek için deliğin ucuna kılavuzu yerleştirdikten sonra şöyle iki ucundan, tamam mı? Dik bir şekilde baş parmaklarımızı şuraya koyarsak ilk alıştırma önemli.
Çap tutturdunuz.
Şimdi ben mesela bu şu anda ne arkadaşlar? Çap böyle giderse ileriye gittikçe sıkışır.
En sonunda da
Tamam mı? Sıkışır. Bunu şöyle hafif geri çevirip düzeltiyoruz.
Yani şöyle bir somun kaynatacağım ucunu. Tamam ben biliyorum işte.
Bak iyice sıkıştıramamışım burayı. Dönüyor. Evet.
Yaslan oğlum düşecek.
Göz kararı arkadaşlar bunu şimdi bu burada delik rahat olduğu için kolay dönüyor. Bazı kılavuzlar zor döner, zorlamayacağız. Kırarız. Deliğin içinde kırılır. Onun için arkadaşlar şöyle bir tur şöyle bir tur atıp şöyle bir tur geri atıyoruz, tamam mı?
Çıktı hocam.
Veya iki tur ileri bir tur geri gibi. Yani bu geri turlar her zaman gerekli, içindeki kopartılmış talaşları dışarı atmak için. Bakın. Ondan sonra geriye. Bunun boyu kısa olduğu için kolay açılıyor. Ama uzun parçalar oluyor bazen. Onun için şöyle iki defa ileri, bir defa geri. Duruma göre. Tamam mı? Veya bir defa ileri, bir defa geri yaparak ne yapacağız arkadaşlar? İçindeki talaşı boşaltacağız. Bu bir numaranın işi bitti. Kılavuzu çekmiş olduk mu? Her şey tamam mı?
Her şey tamam mı? Bitti mi kılavuz çekme işi? He?
Hayır.
Yok hayır hocam.
Deneyelim bakalım.
Daha iki numara var.
İki numara orada.
Niye girmiyor?
Daha var hocam. İki var, üç var.
Çünkü işlem daha tamamlanmadı. İki numarayı alacağız.
Üç numara tamam olur.
Bir numaralı kılavuzdan işimiz bitti. Sonra inceliyorum şöyle iki numaralı çizgisi olanı kılavuz koluna yerleştiriyorum.
Yazık.
Bu önceden önceden şurasıydı. Diş olduğu için arkadaşlar biraz daha rahat alışır. Şu şekilde şöyle şöyle yana geçiyorum şöyle. Öyle bakıyorum düz, tamam. Devam. Eğer zorlanmıyorsa böyle sürekli çevirebiliriz ama zorlanıyorsa biraz geriye çevirip sonra tekrar ileriye alacağız arkadaşlar. İki numara da çıktı. Şuradan tutuyorum bakın. Çıkarırken önemli, son dişte e, kırma ihtimali var. Böyle son diş, tek diş tutarken bunu eğersek kırılır dişi. Sonra iki numara da bitti. Tabii bunları yerine koyarken fırçayla temizliyoruz. Böyle bırakmıyoruz.
Ama hoca üfledi hocam.
Üfleyebiliriz.
Yani üfle ya da temizle ne fark ediyor ya.
Üflemenin de bir sakıncası yok.
Temizle de nasıl?
Evet arkadaşlar, dikkat edeceğiz.
Oğlum hala parmağımı sürmeyeceğim.
Kılavuz yanlış ağızlarsa ilk başta zorlanır.
Elimi sürerse patlar.
Kendi başına bir diş açar. Zorlanmadan gidiyor olması lazım. Önceki dişe girdiyse. Evet. Bu da gayet rahat dönüyor. İşlem bitti. Kılavuzumuzu hareket çeneden açtık. Çıkardık. Şimdi deneme yapıyoruz arkadaşlar. Mesela buraya üfleyebilirsiniz. Ee, içinde talaş var mı diye. Şu şekilde. Civatamızı böylece dişe yerleştiriyoruz. Tamam mı? Bu kadar. Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Şimdi ben size uygulama yaptıracağım. Kapatabilirsin sen.